Şunu söylemek istiyorum. Bize ulaşın, gayrimenkul değerlerinize nasıl bir farklı bir değer katacağımızı görecekler.
Kendi ekibinize göndermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, Ben ekibime şunu söylemek istiyorum. Ee, Önce A T V huzurunda İstanbul'daki sağlam, ilkeli, güvenilir, dürüst ekibime teşekkür eder. Saygılarımı onlara göndermek istiyorum.
Sevgili izleyiciler, bir Avusturya Ekspres bölümümüzün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni konu ve konuklarla yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Avrupa'nın en güzel enerji içeceği Jet Energy Drink İsviçre Ekspresi sunar.
Geçtiğimiz hafta programımızda tanıttığımız Ben Kimim Ben adlı oyunun Basel'de galası yapıldı. Gala gecesine çocukları oyunda rol alan anne babalar ve tiyatro severler katıldı.
Guten Morgen. Good morning. Guten Morgen. Good morning. Guten Morgen. Ohne bleiche Leiche.
Değişik uluslardan çocukların yaşamlarından kesitler sunan oyuna ilgi büyüktü. Ben Kimim Ben oyununda birçok ulus ve dinden yirmi kadar çocuk genç rol aldı.
Yani okumamış ama dünya fani. Gel ki gör ki ben bunu gör. Yaşım olmuş olsa da ben bunu gör.
In einer Klasse sind alles Ausländer, nur ein Schweizer, aber der ist krass.
Oyunda çocuklar içinde yaşadıkları aile ve topluma nasıl baktıklarını, özlemlerini, düşlerini, yaşamın kendilerine göre gülünç ve anlaşılmaz gelen yanlarını eleştirel bir dille sundular. Ünlü grup makale elemanlarından Erdem Çayır'ın da çocuklara yardımcı olduğu rap parçaları ve gösterisi de ilgiyle izlendi.
Für mich ist Kultur sehr wichtig, das ist für mich ernst und sehr wichtig. Es ist viel verlangt im Eigenzahn, was bist du für ein Mann? Schau mal an!
Beğenilen oyun ve oyuncular izleyicilerce dakikalarca ayakta alkışlandı.
Avrupa Birliği olmasından sonra birlik üyesi ülke vatandaşları bir ülkeden diğerine serbestçe gidip gelmeye başlamasıyla birlikte sınır kapıları eski hareketliliğinden uzak görüntüler sergilemeye başladı.
Sevgili izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz bölge Avusturya'nın Bregenz bölgesi. Bregenz'ten İsviçre istikametine geldiğimiz zaman şu arkamda görmüş olduğunuz köprü ve alan bütün e, bölgeyi birbirinden, e, iki ülkeyi birbirinden ayırıyor. Daha önce bu köprüde ve bu Zoll'de, yani gümrük kapısında müthiş bir kalabalık ve izdiham yaşanırken şimdilerde ise iki şehri birbirinden ayıran normal bir geçiş güzergahına dönüşmüş. Avrupa Birliği içerisinde bulunmayan İsviçre yavaş yavaş Avrupa Birliği'ne entegre olma sürecini yaşıyor. Şimdi arkamızda görmüş olduğunuz e, Avusturya'ya ait olan Bregenz'ten İsviçre'nin e, Saint Gallen şehri istikametine gitmekte olan alan üzerinde bulunan Zoll, yani Au gümrük kapısından biz de tekrar İsviçre'ye geri döneceğiz. Şimdi hemen yanımızda bulunan e, otobanın arkasında hemen yanında bulunan Au gümrük kapısından içeri girerek tekrar Saint Gallen istikametinde haberlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Ülkeler arasındaki gümrük kapılarında gümrük memur ve polisleri görülmezken gümrük kapıları terk edilmiş mahalle görünümünü veriyor. İsviçre ise Avrupa Birliği'ne üye olmayan bir ülke. Buna rağmen sınır kapıları eski hareketliliğinden uzak. Buna rağmen kontroller devam ediyor. Avrupa sınırlarını kaldırırken İsviçre bu duruma direniyor. İsviçre Avrupa'nın ortasında bakalım daha ne kadar birlikten uzak kalarak sınırlarını kapalı tutabilecek.
Avrupa'nın en güzel enerji içeceği Jet Energy Drink İsviçre Ekspresi sundu.
Doğan Mega Center, Ludwigshafen Rhein-Main Ekspresi sunar.
Ludwigshafen'da tek Türk aday Selim Özkan. Ludwigshafen'da önümüzdeki yerel seçimlerde belediye meclisi için adaylığını açıklayan Selim Özkan, aday gösterilen ilk Türk olmanın gururunu yaşıyor.
Ludwigshafen'de neredeyse iki dönem gençlerimizi yetiştiren e, sevgili Türkçe öğretmenimiz Mustafa Özkan'ın oğlu artık siyasete atılıyor ve bizleri mecliste, belediye meclisinde temsil etmek için yedi Haziran'da e, Türk seçmenlerden oy bekliyor. Şimdi e, kısaca Selim Özkan'ı bir tanıyalım. Evet, Selim Özkan kimdir?
Ben e, yirmi üç yaşındayım. Ludwigshafen'de doğup büyüdüm. Burada okula gittim. E, lise diplomamı, gimnazyum diplomamı aldıktan sonra e, üniversiteye başladım ve hala da üniversite öğrencisiyim. Son sınıftayım. Üniversitede İngilizce, İspanyolca öğretmenliği okuyorum.
Siyasete, e, siyasete girmek nereden aklına geldi?
Siyasete girmek tabii ki on beş yaşımdan beri ilgiliyim. Ee, o zamanlardan beri S P D'nin toplantılarına katıldığım bir dönemler olmuştu. Araya e, birkaç yıllık bir ara girdi ama ilgim hiçbir zaman eksilmedi. Tam tersine bence e, politikada aktif olmak, siyaset yapmak e, sonuçta bir araç, bir gereçtir. Ne için gereçtir? İnsanlara faydalı olabilmek, e, insanların yaşamını veya hayatlarındaki gördükleri sorunlara, problem, e, problemlere sorun çöz, çözüm bulmak ve e, bunun adına da siyasette faal olmayı, aktif olmayı her zaman çok önemli olarak gördüm.
altmış kişinin seçeceği belediye meclis üyeliği için tek Türk adayı olan Özkan, bilhassa Türk gençlerinin aktif siyasetin içerisine girmeleri gerektiğini belirt-, belirtti.
Buradan da bir e, çağrıda bulunmak istiyorum gençlerimize. Aktif siyasete katılın, siyasi partilere vatandaşlık şartı yok. Türk vatandaşı olsanız da e, S P D'ye katılmakta hiçbir mahsur yok. Ve bu imkanı elinize almanızı isterim. Buradan Türk gençlerine çağrım.
Ludwigshafen'daki on yedi bin Türk'ün dört bin beş yüzünün Alman vatandaşlığında olduğunu belirten Özkan, Türk seçmenlerin kullanacağı oyların önemine dikkat çekti.
Tabii ki onlara kesinlikle oylarını vermek, e, vermelerini istiyorum. Çünkü çok çok önemli bu. Verilmeyen oy gerçekten e, kendi sorumluluğunu elden atma anlamına geliyor ve bunu yapmamak lazım. Oy verirken tabii ki beni, e, belediye başkanı adayımız Wolfgang van Vliet'i destekleme, desteklemelerini isterim.
Rheinland-Pfalz Eyalet Başkanı Kurt Beck, Opel'le ilgili ilginç ve olumlu açıklamalarda bulundu.
Wieder eine Perspektive schaffen und die vier Opel-Standorte alle erhalten.
Seçim çalışmaları çerçevesinde Ludwigshafen'a gelen Rheinland-Pfalz Eyalet Başkanı Kurt Beck, basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Es wird eine Reduktion von Arbeitsplätzen geben, aber in absolut vertretbaren Größenordnungen
Rheinland-Pfalz Başkanı Kurt Beck, General Motors'a bağlı Opel'in kurtarılması konusunda Berlin'deki toplantılardan olumlu sonuç çıkmasından dolayı memnuniyetini dile getirdi.
mit den betroffenen Ländern und der Bundesregierung. Also insoweit müsste das jetzt laufen. Ich bin sehr zuversichtlich. Die eine zusätzliche Chance bietet.
Beck, Federal Ekonomi Bakanı Karl Theodor zu Guttenberg'i Opel konusundaki tutumundan dolayı eleştirdi.
Darüber, dass es gelungen ist, in der vergangenen Nacht für Opel eine Lösung zu finden. Wir konnten für fünfzigtausend Familien in Deutschland
Beck burada yaptığı konuşmada Opel için gelecek vadeden bir çözüm üzerinde anlaşıldığını ifade ederek Almanya'da yaşayan elli bin aile için bir perspektif sağladıklarını ve Opel'in dört bir yerdeki tesislerinin çalışmaya devam edeceğinin müjdesini verdi.
mit den betroffenen Ländern und der Bundesregierung. Also insoweit müsste das jetzt laufen. Ich bin sehr zuversichtlich. Darüber, dass es gelungen ist, in der vergangenen Nacht für Opel eine Lösung zu finden.
Geçiş dönemi için verilecek desteğin yarısının federal hükümet, diğer yarısının da ilgili eyaletlerce karşılanacağını ifade eden Beck, Rheinland-Pfalz olarak bu konuda tam desteğimizi vereceğiz ve yüz milyon euroluk destek
Wir konnten für fünfzigtausend Familien in Deutschland wieder eine Perspektive schaffen und die vier Opel-Standorte alle erhalten.